Şimdi buraya geldiğimiz zaman şimdi emekliye bakalım, kırk bir bin lira en düşük memur aylığı oluyor. Bu ne zaman? Temmuz'da hiçbir şey yapmazsak yaklaşık yüzde yirmi beş verdik biz. Her, hadi beş puan daha verdik diyelim. Hatta şöyle, burada yüzde yirmi beşi ben iyimser yaptım. Memurlara beş puan daha düşük gelecek ama herkese eşitlediğini düşündüm. Hep eşitliyoruz ya. Yani memurla işçi eşitlemesek beş puan daha düşük gelir. Eşitlediğini düşünüyoruz memur, e, memur emeklisi ve emekli. Şimdi e, burada en düşük emekli aylığı ama yüzde yirmi beş alsa on iki buçuk yapıyor. beş puan daha veriyorum, refah payı on üç bin lira yapıyor. Yani bizim artık şunu düşünmemiz lazım. Bunun anlaşılması gerekiyor. Ben bunun anlatılamadığına inanamıyorum. Yani on bin liradan on üç, ya yüzde elli yapsan on beş bin lira oluyor. Yani artık bunlarla biz çözemeyiz bu konuyu. Bu konuyu seyyanen zam dışında çözemeyiz. Nasıl ki memur arkadaşlara yaptık, yüzde seksen, yüzde doksan zam yaptık sekiz bin lira vererek. Böyle kümülatif artışlar gerekiyor. Yani nasıl sekiz bin lira on bin lira bir seyyanen zam gerekiyor asgari. <laughs> Yoksa emeklinin yani yüzde yirmi beş otuzla erimeye devam edecek ve fark da bakın yirmi sekiz bin lira oluyor. Bunu defalarca söylüyorum. Şu an dört bin lirayken bir yıl önceki en düşük emekli aylığı en düşük memur ma- maaşı arasındaki fark, şu andaki fark yani Temmuz'da yirmi sekiz bin lira oluyor. Yani e, bu şekilde de ücretler arasındaki dengesizlik de bozuyor. Hani dedik ya biraz önce, memur niye kızıyor? Ya işçiyle bakıyor, işçiyle de maaş arasında bir bozukluk var. Şimdi herkes ücretler piyasada, aslında ben şunu görüyorum. Emekliler düşük maaş aldığına doğru kızıyor ama en çok kızdığı da ücretlerdeki dengesizlik. Açık hani adalet, adaletsizlik tabii yani bu çok yansıyor. Yani diyorlar ki bize de verebilirlerdi o zaman. Yani attığınız taşa sosyal güvenlikte dikkat edeceksiniz. Bir adım atarken kimler istiyor ona bir bakacaksınız. Bakın yine aynı riskler devam ediyor. Şimdi e, bir sürü kişiye vaat verildi ama şu an yapılmadı. Onların da riski var. Yapsınız yani bir, bir, bir iki saniye kadınların sosyal güvenliğine ilişkin, işte Bağkurların yedi bin, dokuz binden yedi bin iki yüz güne düşüp emekli olacaklarına ilişkin. Şimdi bunlar söz verildi. Şimdi bunlar yapıldığı zaman ama başkaları da bekliyor sırada. Yani diyor ki kademeli geçişteki insanlar da diyor ki ben de bir gün farklı emekli olmak istiyorum. Niye ben yirmi yıl bekleyeceğim diyor. Şimdi attığımız adımlar biraz daha dikkatli atmalısınız. Yani yoksa e, taleplerin arkasından siz koşarsınız. Yerine de getiremezsiniz sonra. Mahcup olursunuz dediniz ya, hani algı bir yere kadar gidiyor. Yani nasıl işte veriyoruz veriyoruz algısı bir yere kadar gidiyor. Bir yerden sonra ver diyor. Verdiğinde bir şey yok diyebiliyor. Yani somut olarak ölçebiliyor insanlar. Kredi olan iş adamları da kendilerinde tanımlanmış kredileri olanları da dur bir noktada e, bankalar şu anda beklemedeyiz diyor. Yani bizim piyasadan gördüğümüz bu sigortalıları da yansıyor. Geçen ben şeye baktım mesela, Ev alma kredileri. Ee, mesela üç milyon ev alsanız yüz otuz bin lira aylık ödemesi var. on yıllık ödemesi var. Ve artık bankalar, ben bilmiyordum ama şu enstrümana geçmişler. üç dört kişi bir yerde ev alabiliyor. Ha, onu bilmiyorum ben. Ben de, ben de gördüm mesela üç dört kişiye ev paketi, yani şöyle dört kişi maaşını gösteriyor, bir ev alıyor. Yani artık bu duruma git. Yani tek kişi alamıyor. Ya, kamu bankalarında gördüm ben. E, dört kişiye ortak ev alabiliyor. Yani çünkü yüz otuz bin lirayı kim ödeyecek? Tabii yirmi beş otuz beş dört kişi bir araya geliyor. O evi alıyor gibi. Bilmiyorum ipoteğini falan nasıl yapılır ama bu durum bakalım, bu da bizde. Yani evet, bak, ben ürün olarak gördüm bunu. Bir hesaplayayım derken gördüm. E, şimdi e, yani çok şey görünmüyor. Tabii bir bütçe ayrılacak mı? Bir bütçe ayrılması gerekiyor. Burada özellikle mesela e, şu haklı. Şimdi vergi istisnaları, vergiyi tavana yayalım diyorlar ya. Hani bu doğru. Yani vergiyi biraz daha fazla vergi. E, mali durumu gücü yerinde olanlardan daha fazla vergi. İstisnalar tanınıyor. Bu istisnalar iki trilyon liraya yakın para tutuyor iki bin yirmi dörtte. Bu iki trilyon emekliye verirse on bin lira yapıyor aylık. Yani yani biraz da tercihlerinizle ilgili. Yani eğleniz çok önemli. Öncelikleriniz çok önemli. Kalemler var. Bur- buraya mı vereceğim, buraya mı vereceğim? Bu yani e, biraz e, Mehmet Şimşek Zorluca benziyor. Yani bu konuda biraz e, e, yani böyle bir karar alınması e, zor görünüyor. Şimdi burada ben şeye baktım. iki bin yirmi dört yılı S G K'nın açıkladığı emekli sayıları ve nüfusu zaten biliyoruz. En yoğun olduğu bölgeler. Yani toplam nüfusa seçmen sayısına göre en yoğun olduğu bölgelere baktım. İlk on ili çıkardım. Tabii sıralaması var. Ee, burada mesela Zonguldak'ta yüzde otuzlara yakın. Yani her üç kişiden biri emekli. Seçmen sayısına baksanız belki yarısı emekli. Balıkesir'e baksanız o da yirmi sekiz nokta otuz iki, yirmi yedi nokta Sinop, Bartın, Kırklareli, Edirne, Çanakkale, Denizli, İzmir, Uşak. Bunlar ilk onda. Şimdi bu iller en az yüzde yirmi altısı emekli. Yani her dört kişiden biri asgari emekli, seçmen sayısında üçte biri emekli. Şimdi baktığımız zaman bu illere, e, biz seçim sonuçlarına da şöyle bir baktım. Bu illerin on tane ilin dokuz tanesine muhalefet partisi almış ve şey kaybetmiş. Ee, iktidar kaybetmiş bu illerin on tanesinden dokuz tanesinde. Bir tane Kırklareli zannedersem başa baş bir seçim yarışı var. Orada da Milliyetçi Hareket Partisi kazanmış. Ve bu illerden beş tanesi de el değiştirmiş. Yani e, muhalefet lehine el değiştirmiş, iktidar kaybetmiş. Yani e, buradan da şöyle bir, yani böyle bir ipucu veriyor. Yani emeklinin yoğun olduğu bölgede aslında e, epey bir kayıp yaşanmış görünüyor. Hatta benim mesela memleketim Kırıkkale'ydi. Oraya baktım şöyle yüzde yirmi birlerde emekli oranı. Ben daha çok tahmin ediyordum. Ama orada da mesela baktım, evet, emeklilerin ciddi bir etkisi var. Mesela yüzde yirmilik daha önceki iktidar partisi E, yüzde yirmi oy almış yüzde altmışlardan ve e, mesela Cumhuriyet Halk Partisi yüzde ellilere doğru bir tepki oy almış. Oralarda sol partiye oy vermek çok gelenek değildir. E, ama e, demek ki emeklinin içi çok yanmış. He. Ya bu beklentinin karşılanması istiyordu. Bir bu karşılanmadı. Buna alternatif olarak üretilen şey de emekli için bir ilaç olmadı ve emeklinin aslında biraz da böyle e, sinir uçlarına dokunduğunu düşünüyorum. Mesela yani ne gibi mesela ikramiye. İkramiye meselesi çalışan çalışmayan ayrımı yapıldı. Çiftçiler bir dışarıda bırakıldı. Sonra aa, yanlış yapmışız dendi, çiftçiler alındı. Mesela son iki bin lira ikramiye üç bin liraya yükseltildi. Beklenti sekiz on bin liraydı, bir şey değildi. İşte en son promosyon, yani bunlar tamamen yanlış politikalar. Mesela yine promosyon acaba buradan kurtarır mıyız dendi. Ama promosyon zaten vardı. Hadi olmasa bile maliyet ise aylık yüz yüz elli liraydı. Yani emeklinin beklediği aylık bir en az altı yedi bin lira bir para. Yani şimdi ayda yüz yüz elli lira deyince onu hesaplayabiliyor yani. Görüyor yani, hani böyle kaçmıyor ya. Bir şekilde doğru birkaç bin lira. Şimdi Maliye Bakanlığı'nın genel tutumu bir kere yardım yapalım geçsin. Yani sürekli aylıklara yansımasının genel refleksi var. Ee, şimdi onun için böyle ikramiye ödemelerini aslında seviyor. Yani böyle bir kere yapılan ödemeler ama onda da çok e, düşük davranıldı. Yani tabii acaba seçim öncesinde bir seyyanen zam müjdesi gelir mi beklentisi oldu. Ama o da gelmedi. E, o da gelmeyince emekli köşeye sıkıştı, açık konuşup. Alım gücü eriyor. Tabii e, enflasyon var bir kere. Enflasyon şimdi Ocak'ta ne oldu? altı nokta yedi, dört nokta elli üç Şubat'ta geldi. Şimdi üç nokta on altı geldi. Tabii bu tüfe e, şeyini açıkladı. TÜİK'in açıkladı. Sırf bu verilerle olsa bile yıl ortasına kadar yüzde yirmi beşe yakın bir enflasyon olacak son altı aya göre. Emekli de buna göre alacak görünüyor. Bir taraftan dediğiniz gibi Mart ayında işte açlık sınırı falan açıklandı. O açlık sınırı artık asgari ücrete denk geldi. Yani bir ay sonra asgari ücreti de aç kalmış oluyor. Türk İş yani biraz daha böyle ortalama hesaplar yapıyor. Böyle çok e, evet yani ENAG gibi hesaplama yapmıyor. Biraz daha böyle muhafazakar hesaplamalar yapıyor. Doğru diyorsunuz. on yedi bin lira bağlı, on altı bin dokuz yüz lira açlık sınırı. İşte dört kişilik ailede elli dört bin liralar dayandı. Şimdi bunlara baktığımız zaman e, burada tabii en zor kesim emekliydi. Emeklinin maaşı her gün erimeye başlıyor dediğiniz gibi. İşte üç aylık periyotta da yüzde on beşlik bir yaklaşık yüzde on beşlik bir enflasyona karşı eridi. Hay, ortasına kadar da yüzde yirmi beşlik bir erime olacak. Tabii bundan sonra ne olur diye emekli bekliyor. Şimdi ben bir şey hani beklentisi devam ediyor. Çünkü şöyle düşünün siz, siz bir yaralanmışsınız. Ee, sizi tedavi altı kenarda bekletiliyorsunuz. İşte yoğun bakımdasınız. Ama şimdi yoğun bakımda siz tedavi olmayı beklersiniz. Şimdi işte orada bir hastaneye yapıyorum falan, işte hastanenin tadilat ediyorum bazı odalarını deseniz emekli inanmaz. Çünkü gerçekten o yaşam mücadelesi veriyor. Hani ileride enflasyonun kontrol altına alınacağı. Şimdi bu da bir beklenti. Diyor ki mesela yıl sonunda enflasyonu kontrol altına alacağız diyor Sayın Bakan. Şimdi öyle olsa bile Emeklinin diğer ücretlerle makası çok arttığı için emeklinin alım gücü yine, yani hayattaki şöyle düşünelim, enflasyon gitse bile azalsa bile hayat pahalılığı kalacak. Ve emekli o aylık seviyelerinde diğer ücretlere göre çok düşük olursa alım gücü yine düşük kalacak. Evet. Yani onun için emekliye enflasyonun düşmesi bir etki yapar ama beklenen etkiyi kesinlikle evet. Yani Temmuz senaryosu aslında aşağı yukarı bu. Şimdi yeni bir şey gelir mi? Ben açıkçası yani ümitli konuşmayı istiyorum ama e, çok da ümitlenemiyorum. Yani çok e, öyle konuşamıyorum. Yani seyyanen bir zam beklentim yok benim. Bilgisi ne kadar doğrudur bilmiyorum ama hani memura verdik de ne oldu? Hani oyalamadık şeklinde bir kulis bilgisi var. Ne kadar gerçekçi onu bilmiyorum ama Ankara'da hani memur sayısı fazla, dört yüz otuz iki bin memur var. Ama tabii orada bir parantez açalım, memurların oy sahibi farklı. Yani bir taraftan doğru otuz üç bin liraya çıktı ama memur da hala geçinemiyor. O da geçindiremiyor. Ya on bin lirayı bırakın otuz üç bin de geçindiremiyor. Bir de işte memurların şöyle şeylerle karşılaştı memur. Onu da parantez açarak söylüyorum. Bir tanesine şimdi memur emekli olamıyor. Niye? Emekliliğine yansımadı bu sekiz bin lira on iki bin lira parası yani. Bir kere ona kızdı. İki, memur şimdi e, şeyi bekliyor. Mesela e, liyakat de memur için önemli. Atamalarına bakıyor. İşte yöneticisine bakıyor. Liyakat esasının esas olduğunu ama kendisinin bir türlü aradan çıkamadığını, bunları da hep kıyaslayan bir memur tayfası var. Netice itibariyle memur sadece şeyle oy vermiyor. Yani böyle evet otuz üç bin lira oldu demiyor. Çalışma ortamına bakıyor. İşte şefler diyor ki dokuz aydır sınav sonuçlarımız açıklanmadı diyor. Girdik kazandık atamalarımız yapılamadı diyor. Bunların hepsi aslında biriken sorunlar. Yani tek bir yönde bakarsak memura verdik niye oyalamadık? Eğer böyle bir şey varsa bu çok gerçekçi değil. Ankara doğru dört yüz otuz iki bin memur var. Türkiye'nin en çok memur e, çalışan e, ili.